Onu da alabilirsin.
O da yapacağım.
Ha, yürü annem buradan. Kuşların oluyor. Hızlı hızlı yürü, kuşlara gidiyormuşuz.
Bak orada da.
Onlar pis, gel gel. Orada çok varmış. Hadi yürü. Koş. Kuşların oradaymış hani teyze.
Teyze.
Orada değil, daha teyze değil annem, yürü. Yürü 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 yürü, kuşların oraya gideceğiz. Biliyor musun kuşlar nerede? Hadi bulun. Bak orada kuşlar ileride. Koş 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 koş.
İstanbul'da böyle olay olmaz ya.
Bak orada.
Evet.
Orada.
Evet, parkın orada teyzen, evet.
Teyze ben çiçek topluyorum.
Çiçek mi topladın? Bak parkın oradaymış teyze. O teyzen değil. Uzaktan teyze. Yani orada bekliyor. Teyzeleri bekliyor da.